Doğu Karadeniz'de ekstrem hava olayları görülüyor. Gümüşhane'de şiddetli yağış sonrası su birikintisine düşen on dokuz yaşındaki üniversite öğrencisini arkadaşları son anda kurtardı. Rize'de ise iki bin rakımlı yaylada ceviz büyüklüğünde doluya tutulan motorcular kafalarındaki kasklara rağmen sığınacak yer aradı.
Ceviz büyüklüğünde.
Yaylada doluya yakalandılar. Kaskları bile korumaya yetmedi.
Evet, yaylada doluya tutulduk. Şu anda beni felaket dövüyor.
Beş kişilik motosikletli grup doluya Rize Ardeşen'de iki bin rakımlı Sırt Yaylası'nda yakalandı.
Başımda kask olduğu için durabiliyorum. Yoksa burada durma şansın yok.
Kaskları vardı ama yine de fayda etmedi. Grup ilk buldukları korunaklı alana sığınmak zorunda kaldı.
Bildiğimiz taş yağıyor, taş.
Motosiklet sürücülerinin yaşadığı zor anlar kameralara böyle yansıdı.
İnanılmaz bir şey, telefon kırılacak.
Çorum'da sağanak etkiliydi. Dereler taştı, cadde ve sokaklar göle döndü.